Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1800'lü yıllarda basketbolun ilk çıktığı zamanlarda top olarak futbol topu kullanılıyordu. Futbol topu çimde daha hızlı hareket etmesi için az pürüzlü bir yapıya sahip bir toptur. Futbol topunun bu özelliği topun elden kaymasına sebep olduğu için yeni bir basketbol topu tasarlandı. Günümüzdeki basketbol topunun en önemli özelliği girintili çıkıntılı ve daha pürüzlü bir yapıya sahip olmasıdır. 1. Günümüzdeki basketbol topu sürtünme kuvvetini arttıracak şekilde tasarlanmıştır. Evet, 1894'teki topa bakacak olursak bir futbol topu ve pürüzsüz bir yapıya sahip, dolayısıyla elde tutulması zor. Ancak ardından günümüzdeki top geliştiriliyor ve burada girintili çıkıntılı daha pürüzlü bir yapıya sahip oluyor. Dolayısıyla sürtünme kuvvetini arttıracak şekilde tasarlanmıştır diyebiliriz. 2. Futbol topu sürtünme kuvvetini azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Evet, burada çimde daha hızlı hareket etmesi için az pürüzlü bir yapıya sahip olduğu söylenmişti. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin azaltılması yönünde bir tasarıma sahip. 3. Basketbol topunun son hali topun oyuncunun elinden kaymasını zorlaştırmak için tasarlanmıştır. Çünkü sürtünme kuvveti artmıştır. 4. Kapı menteşelerinin yağlanması ile basketbol topunun tasarımının değişmesi benzer amaçlar taşımaktadır. Kapı menteşelerinin yağlanması sürtünmenin azaltılması için önemliyken basketbol topunun yeni tasarımı sürtünme kuvvetinin arttırılmasında etkilidir. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız A seçeneği. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin yapılma amacı maglev treninin yapılma amacı ile benzerlik gösterir? Japonya'da geliştirilen manyetik kaldırma teknolojisiyle çalışan maglev treninde tekerlek yoktur. Bunun yerine tren çok güçlü bir mıknatıs etkisiyle hafifçe yukarı doğru kaldırılır. Bu sayede tren saatte 500 kilometreyi aşan sürate ulaşabilir. Amaç sürtünmeyi en aza indiren trenin daha hızlı gitmesini sağlamaktır. Sürtünmeyi azaltmak amaçlanmış. Motor parçalarının yağlanmasında yağın etkisiyle yine sürtünme kuvveti azaltılacaktır. Benzer bir amaç taşır. Jet uçaklarının inişi sırasında arka kısımlarında paraşütün açılması ise hava direncinin, yani havanın sürtünme kuvvetinin etkisini arttırmaya yöneliktir. Benzer bir amaç taşımaz. Haltercilerin halteri kaldırmadan önce ellerine özel bir toz sürmeleri de yine o toz sayesinde tutacakları yerle aralarındaki sürtünme kuvvetinin artmasını sağlar. Merdivenlere kaydırmaz özel bantlar takılması da yine kişilerin düşmemesi için sürtünme kuvvetini arttırarak geliştirilmiş durumlardan bir tanesidir. Bu durumda cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.
Buna göre görselde verilen durumlardan hangileri sürtünme kuvvetinin etkisini azaltmaya yönelik niteliktedir? Bakalım. Bisiklet dişlerinin yağlanması, burada sıkılan yağ sayesinde sürtünme kuvveti azalacaktır. Pürüzlü yüzeylerin zımparalanması, yüzeyin daha pürüzsüz olmasını ve sürtünme kuvvetinin azaltılmasını amaçlar. Jetlerin inişi esnasında paraşütün açılması ise havanın sürtünme kuvvetinin etkisini arttırmaya yöneliktir. Burada istenilen durum değildir. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Görselde KLMN yollarının uzunlukları eşit ve pürüzlükleri birbirinden farklıdır. Emir oyuncak arabasına bu yollarda ayrı ayrı eşit kuvvet uyguladığında oyuncak arabası KL yolunu 5 dakikada, yazalım buralara. Ardından LM yolunu 8 dakikada, MN yolunu 3 dakikada ve son olarak NK yolunu ise 12 dakikada alabilmiş. A, KL arasındaki yolda arabaya etki eden sürtünme kuvveti NK arasındaki yolda etki eden sürtünme kuvvetinden daha azdır. KL'ye baktığımız zaman bu araç 5 dakikada tamamlıyor. NK arasını ise 12 dakikada tamamlıyor. Demek ki NK arasındaki sürtünme kuvveti KL arasındaki sürtünme kuvvetinden fazladır. Bu yorum doğru. B, LM arasındaki yolun pürüzsüzlüğü KL arasındaki yoldan daha fazladır. Baktığımız zaman LM arasındaki yolu 8 dakikada gidiyor. KL'yi 5 dakikada gitmişti. Dolayısıyla LM arasındaki yolun daha pürüzlü olduğunu söyleyebiliriz. Bu sayede tamamlaması daha uzun sürmüş, uyguladığı sürtünme kuvveti daha fazla olduğu için. C, LM arasındaki yol mermer ise MN arasındaki yol çakıllı bir yoldur. Tam tersi olmalıydı. Çünkü MN arasını 3 dakikada giderken ML'yi 8 dakikada gidiyor. Demek ki MN mermer, çünkü mermerin sürtünmesi daha azdır. Çakıllı yol ise daha fazladır. D, MN arasındaki yolun pürüzlülüğü KL arasındaki yoldan daha azdır. Baktığımız zaman MN arasını 3 dakikada, KL arasını ise 5 dakikada gidiyor. Bu durumda MN arasındaki yolun pürüzlülüğünün daha az olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneği.
Buna göre Çağrı'nın yaptığı etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çağrı özdeş rampalardan serbest bıraktığı özdeş oyuncak arabaların farklı özellikteki KLM yollarında aldığı yolu ölçmüş. K'de 80 santim, L'de 120, M'de ise 150 santim olarak yol aldığını görüyoruz. Bu durumda sürtünme kuvvetlerini kıyaslayacak olursak en fazla sürtünme kuvvetine sahip olan yüzey K yüzeyi. Çünkü buradaki araç yalnızca 80 santime kadar gidebilmiş ve sonrasında durmuş. L'de ise 120'ye kadar gidebilmiş. M'de en fazla yolu almış, 150'ye kadar gitmiş. Bu durumda M'deki sürtünme kuvveti en az olmalıdır diyebiliriz. A, K yolu mermer ise L yolu çakıldır. Çakıllı yolun sürtünme kuvveti mermere göre fazladır. Dolayısıyla aracın daha az bir yol gitmesi gerekirdi. Bu ifade yanlış. M yolu çim ile kaplı ise K yolu cam olabilir. M yolunda araç en fazla yolu aldı. Sürtünme kuvvetinin en az olduğu yer. Dolayısıyla eğer burası çim ise K yolu cam olamaz. Çünkü camın sürtünme kuvveti çimden daha az. C, K yolunda arabaya etki eden sürtünme kuvveti M yolundan azdır denilmiş. Az olsaydı K'deki ilerleme miktarının 160 olması gerekirdi ya da daha fazla olması gerekirdi. Yani 150'den daha büyük bir miktarda yol gidiyor olması gerekirdi. Bu da yine yanlış. D, L yolu M yoluna göre daha pürüzlüyken K yoluna göre daha az pürüzlüdür. Evet, biz de burada sıralamayı yaparken L'yi ara bir değer olarak bulmuştuk. Bu ifade doğru. Cevabımız D seçeneği. İrem'in gerçekleştirmiş olduğu bu etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İrem özdeş kağıtlardan birini buruşturmuş, diğer kağıdı ise düz bir şekilde aynı yükseklikten aynı anda düşürmeye bırakmıştır. İrem buruşturulmuş olan kağıdın daha kısa sürede zemine ulaştığını gözlemiştir. A. Buruşturulmuş kağıda etki eden sürtünme kuvveti düz kağıda etki eden sürtünme kuvvetinden daha büyüktür. Eğer öyle olsaydı buruşturulmuş kağıdın daha yavaş inmesi gerekirdi. Dolayısıyla buna ulaşamayız. B. Sürtünme kuvveti cismin hareketine zıt yönde etki eder. Evet, buruşturulmuş kağıt aşağı doğru ilerlerken sürtünme kuvveti onu havada tutmaya çalışır. Tam tersi yönde etki edecektir. Buna ulaşabiliriz. C. Cismin havaya temas ettiği yüzey artarsa havanın direnci artar.
Baktığımız zaman düz olan A4 kağıdı yüzey olarak daha fazla. Dolayısıyla havayla daha fazla temas ediyor ve havanın direncini, yani havanın sürtünme kuvvetini arttırıyor. Bu nedenle de daha uzun sürede zemine iniş yapabiliyor. Buna da ulaşabiliyoruz. Havanın da bir direnci vardır ifadesi zaten doğru. Çünkü bu olmasaydı buruşturulmuş kağıt ve A4 kağıdı aynı anda yere temas ederdi. Cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Buna göre Akif'in yaptığı değişiklik aşağıdakilerden hangisi olamaz? Akif farklı durumlarda yaptığı değişiklik sonrasında sürtünme kuvvetinde gerçekleşen değişimi grafikte göstermiş. Birinci durumdaki sürtünme kuvveti daha fazlayken ikinci durumda bunun azaldığını görüyoruz. A. Kapı menteşelerinin yağlanması. Kapı menteşelerinin yağlanması da yine sürtünme kuvvetini azaltan bir durumdur. Buradaki grafikle uyumlu. Buzdolabının altına tekerlek takılması temas eden yüzeyi azalttığı için buzdolabının daha kolay bir şekilde sürtünme kuvvetini azaltarak hareket etmesini sağlar. Bu da uygun. Pürüzlü yüzeylerin zımparalanarak düzeltilmesi pürüzlerin arındırılması demektir ve daha sürtünme kuvveti az bir yüzeye dönüşür. Yine uyumlu. Jet uçakların iniş esnasında paraşütünü açması ise hava direncini arttıran bir uygulamadır. Bununla tam tersi bir durum taşır. Cevap D seçeneği. Buna göre konserve şişesinin açılması ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilebilir? Burada Aleyna bir konserve şişesini açmaya çalışıyor. Ancak bunu açarken ilk başta elleri yağlı. Dolayısıyla konserve şişesini açamamış. Aynı kuvveti uygulamış ama açamamış. Bu durumda uyguladığı sürtünme kuvvetini bu şekilde gösterebiliriz. İkinci durumda ise bir havlu alıyor ve havlu yardımıyla kapağı bu kez aynı kuvveti uygulayarak açabiliyor. Ancak sürtünme kuvvetini arttırdığı için kapağı açabiliyor. Dolayısıyla ikinci durumda da görünüm bu şekilde olmalı diyoruz. Bunu bize veren şık C ve D'de gözüküyor. Ancak C'de dikkat etmemiz gereken burada uygulanan kuvvet. Biz burada iki durumda da aynı kuvveti uyguluyoruz. Farklı olan, değişen tek durum sürtünme kuvveti. Cevabımız D seçeneği. Buna göre yüzeylerin cisimlere uyguladığı sürtünme kuvveti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada özdeş cisimler KLM yüzeyi üzerinde ve dinamometreye bağlanmışlar. Çekildiklerindeki uzama miktarları verilmiş.
Baktığımız zaman L'deki uzama miktarı en fazla. Bu durumda L yüzeyinin sürtünme kuvveti en büyüktür diyebiliriz. M'de ise uzama miktarı yalnızca bir birim kadar. Dolayısıyla en küçük sürtünme kuvveti M yüzeyindedir. K de ara bir değere sahiptir. A, L yüzeyi K yüzeyine göre daha az pürüzlüdür. Bakıldığı zaman L'nin en fazla pürüzlü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hatalı. B, K yüzeyi fayans ise M yüzeyi halıdır. K'nin burada sürtünme kuvveti daha fazla. Dolayısıyla M yüzeyi fayans olabilir, K halı olabilir. Tam tersi olmalıydı. C, M yüzeyine etki eden sürtünme kuvveti L yüzeyine etki eden sürtünme kuvvetinden daha azdır. Evet, burada bakıldığı zaman M'nin sürtünme kuvvetinin en az, L'nin ise en fazla olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu yoruma doğru diyeceğiz. D, K yüzeyine etki eden sürtünme kuvveti M yüzeyine etki eden sürtünme kuvvetinden daha azdır denilmiş. Ancak burada K'nin M'den daha fazla sürtünme kuvvetine sahip olduğunu bulmuştuk. Cevabımız C seçeneği. Buna göre bu hava sporları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Wingsuit, içerisi hava geçirmeyen şişme kanat gibi parçaları olan bir elbiseyle yüksekten serbest atlama olarak yapılan bir hava sporudur. Skydiving, özel kıyafetlere gerek duymadan belli bir süre serbest düşme şeklinde yapılan hava sporudur. İki atlayışta da yere paraşütle inilir. Wingsuit atlayışında sporcunun sürati saatte ortalama 50 kilometreye, skydiving atlayışında ise saatte ortalama 200 kilometreye ulaşabilmektedir. A. Aynı kişi aynı yükseklikten atladığında yere iniş süreleri farklı olur. Evet, aynı konumdan atlandığında birinin sürati 50 iken birinin 200 kilometreye kadar çıkabiliyor. Hızları farklı olduğu için, süratleri farklı olduğu için yere iniş süreleri de farklı olacaktır. Kişilere etki eden sürtünme kuvvetleri farklıdır. Birinci durumda wingsuit'te bir kıyafet giyiyor ve burada havayla temas eden yüzeyini arttırıyor. Diğerinde ise böyle bir özellik yok. Temas eden yüzey daha az. Dolayısıyla havanın bu kişilere karşı uygulayacağı sürtünme kuvveti de farklı olacaktır. C. Temas eden yüzey arttıkça hava direnci azalır. Hayır, burada tam tersi. Wingsuit'te temas eden yüzey arttıkça hava direnci artmış oluyor. D. Sürtünme kuvveti cismin hareketine zıt yönde etki eder. Evet, kişiler burada aşağı doğru giderken sürtünme kuvvetleri yukarı doğru etki etmiş oluyor. Aynı şey wingsuit'te de geçerli. Bu durumda cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.
Bu etkinliğe göre çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur? Özdeş cisimler özdeş dinamometreler ile farklı yüzeylerde çekildiğinde dinamometrelerin gösterdiği değerler görseldeki gibidir. Şimdi burada uygulanan kuvvetler birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü aynı cisimler çekiliyor. Dolayısıyla uygulayacağımız kuvvetler birbirine eşit olacaktır. Sürtünme kuvvetlerini kıyasladığımızda en fazla uzama miktarı 2'de görülüyor. Demek ki 2'nin yüzey olarak sürtünme kuvveti en büyük. Sonra 1, en küçük de 3'te gözlemleniyor. Çünkü buradaki uzama miktarı diğerlerine göre en az. B seçeneğine baktığımızda yüzeylerin pürüzlülüğünden bahsetmiş. Yani bize burada sürtünme kuvvetini anlatmaya çalışıyor aslında. Yüzeylerin pürüzlülüğü ne kadar fazla olursa sürtünme kuvveti de o kadar fazla olacaktır. B seçeneğine baktığımızda ikinci zeminin yüzey pürüzlülüğü daha fazla. Bu da ikinci zeminin sürtünme kuvvetinin en fazla olduğunu bize gösterir. Ardından burada sürtünme kuvveti sıralaması yaparken 1'in geldiğini gösterdik. Dolayısıyla yüzey pürüzlülüğü anlamında 2'nin ardından hemen 1 gelmeli. Bu grafiğe baktığımızda birinci zemin ikinci sırada yer alıyor. Şu an doğru. 3 de en az pürüzlülüğe sahip olmalı ki sürtünme kuvveti en az olsun. Dolayısıyla burada gösterildiğiyle uyumlu olmuş oluyor. Cevabımız B seçeneği oluyor. Buna göre aşağıdaki durumlardan hangisi sürtünme kuvvetinin olumsuz etkisine örnektir? Arabanın fren sistemi sayesinde durabilmesi olumlu bir durumdur. Sürtünme kuvvetinin pozitif bir etkisiyle karşılaşırız. Aksi takdirde kazalar meydana gelebilir. Yağmur damlalarının yeryüzüne yavaş yavaş düşmesi de yine olumlu bir durumdur. Bir anda gelmemesini ve sel gibi olayların yaşanmamasını sağlar. Uzaydan atmosfere giren göktaşlarının yanarak parçalanması yeryüzüne verilecek olan zararın azaltılmasını sağlar. Ancak ayakkabı tabanının zamanla aşınması ayakkabının eskimesi demektir. Olumsuz bir örnektir. Cevabımız B seçeneği. Verilen bu görsel ve bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dünyayı saran hava tabakasına atmosfer denir. Uzayda yıldızlardan ve gezegenlerden kopan kaya parçalarına göktaşı denir. Uzayda bol miktarda bulunan bu gök taşlarının yörüngeleri dünyanın yörüngesiyle kesişirse göktaşı büyük bir hızla atmosfere girer ve atmosferin etkisiyle göktaşları parçalanır ve yanmaya başlar.
A. Sürtünme kuvvetinin cismin hareketini zorlaştırıcı bir etkisi vardır. Evet, burada göktaşına büyük bir hızla giren, göktaşı büyük bir atmosfere hızla giriyor ve sonrasında buradaki dirençle karşılaşıp, sürtünme kuvvetiyle karşılaşıp hareketi yavaşlıyor. Ve ısınıyor çünkü burada parçalanıp yanmaya başlıyor. Yanan bir cisim ısı yayabilir. Sürtünme kuvvetinin cisimlerin hareketine hızlandırıcı bir etkisi yoktur. Tam tersi bir kuvvettir. Tam tersi yönde etki eder. Dolayısıyla C'ye yanlış diyeceğiz. D. Sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerine örnek olarak verebiliriz. Evet, burada göktaşları yeryüzüne inip büyük zararlar vermiyorlar. Bu sayede parçalanıp atmosferdeyken yanabiliyorlar. Cevabımız C seçeneği. Buna göre Ozan aşağıdaki değişikliklerden hangisini tek başına yaparsa kutuyu kesinlikle hareket ettiremez. Ozan ip bağladığı sandığa kuvvet uygulamış ancak sandığı hareket ettirememiş. Bu durumda Ozan'ın sürtünme kuvvetini azaltıcı bir şeyler yapması lazım. Arttırırsa yine hareket ettiremeyecek. A'ya baktığımızda sandığın altına tekerlek eklemesi. Tekerleğin eklemesi demek sürtünme kuvvetini azaltmak demektir. Bunu yaparsa hareket ettirebilir. Sandığın altına yağ sürerse yine zemini kayganlaştıracak ve sürtünme kuvvetini azaltacaktır. Yine hareket ettirebilir. Zemini daha pürüzlü bir hale getirirse zeminin uygulayacağı sürtünme kuvvetini arttırır. Bu durumda kutuyu kesinlikle hareket ettiremez. Uyguladığı kuvveti arttırırsa yine sürtünme kuvvetinden daha fazla bir miktar uygulamış olacağı için yine hareket ettirebilir. Cevabımız C seçeneği. Metehan'ın oluşturduğu tabloya göre yüzeylerde oluşan sürtünme kuvvetinin ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Metehan farklı yüzeylerin sürtünme kuvvetine etkisini araştırmak için hazırladığı düzenekte zemini değişebilen bir rampa ile birlikte rampa için halı, fayans ve karton kullanmıştır. Rampanın üst kısmına bir araba koyduğunda arabanın kayarak hareket etmesi için gereken rampanın yüksekliğini tabloya kaydetmiştir. Burada rampa yüksekliği zeminlerin uygulayacağı sürtünme kuvvetini etkilemeyecek. Hangi yüzey daha pürüzlüyse o yüzey çok daha fazla sürtünme kuvveti uygulayacak. Baktığımız zaman halı en pürüzlü yüzey, dolayısıyla en fazla sürtünme kuvveti halıda olmuş olacak. Ardından karton zeminde gerçekleşecek çünkü karton da fayansa göre çok daha fazla pürüze sahip. Bu durumda cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.